Ne o kız? Saf mı değiştirdin ha? Ah.
Sıkma canımı yılan. Bana bak yılan. Serdarlar yolda. Bu acem uşakları kaçar şimdi. Gösterelim şunlara.
Vay. Sağlam oyunda ha. Şimdi soracağım lan size.
Hadi oyalanmayın. Birazdan burada olurlar. Bütün dosyaları yok edeceksiniz. Çabuk, çabuk.
Lan! Dur lan!
Dur! Dur! Dur diyorum!
Dur artık, dur! Lan konuş! Konuş lan, kimsiniz siz?
Öldürürler beni.
Ulan konuşmazsan ben öldüreceğim gerizekalı!
Yürü yürü.
Ulan! Ulan kaçtı şerefsiz.
Demek kandırdın beni ha?
Ne diyorsun sen be?
Hayatımı mahvettin. Bütün hayallerimi yıktın.
Kızım kafayı mı yedin sen ha? Manyak mısın?
Ver şunu. Ver! Ver! Serdar'la evlendim yalanını uydurup beni Şehmuz'la evlenmeye ittin. Bunun hesabını vereceksin.
Kızım saçma sapan konuşma. Ben mi dedim sana git o psikopatla evlen diye? İndir şunu.
Hayatımı aldın yılan. Şimdi hesap verme zamanı. Hem de canınla.
Ee? Ee, bırak artık ya.
Ulan yılan!
Aa!
Havin! Naza! Havin, bu ne kepazelik?
Ölmüş bu ya.
Bu ne kepazelik ha? Sen burada ne arıyorsun?
Asker, ben...
Havin, yeter. Derdin ne senin? Neyin peşindesin ha? Eğer bir daha böyle bir şey görürsem
Bitmedi yılan. Bunu senin yanına bırakmayacağım.
Elinden geleni ardına koyma çoban kız. Ben buradayım.
Zelal abla.
Havin?
Ya Sungurlar burada mı abla?
Vallahi aşağıda depodalar. Sabahtan beri bir şeyler dönüyor ama.
O yılan Naza da burada mı?
Neler oluyor Havin? Ne alıp veremediğin var Naza'yla?
Bitmedi yılan. Bunu senin yanına bırakmayacağım.
Elinden geleni ardına koyma çoban kız. Ben buradayım. Salaksın sen. Salak, salak!
Ya timin karargahının yerinde acaba salak malak ne konuşuyorsun gene? Ne sorunlar çıkartıyorsun? A Ana Zelal. Ya Havin kız, hoş geldin. Vallahi NASA'dan olan biten ne var ne yok hepsini dinledim. Sana helal olsun kız ya. <laughs> Şşt, seninle o konu daha kapanmadı. Onu daha sonra konuşacağız.
Ya işte yılan mılan ama Naza işte. Ne yapayım? Öldüreceklerdi.
Havin hoş geldin. Nasılsın? Kötü günler geçirdin.
İyi olmaya çalışıyorum Şahin. Siz nasılsınız? Evlilik nasıl gidiyor?
İyi işte, ne olsun.
Ya evlilik, acaba evlilik nasıl gidebilir ki yani? Bizimki gibi böyle şen şakrak he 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 he. Bunlarınki gibi de diyeceğim ama bu aslı yok mu bu? Aman tam sopalık. Neyse onu da...
Biz seninle sonra konuşacağız doktor. Eskilerden bahsederiz. Dağdan mağdan.
Şey, Serdar'la Naza nerede?
Aa, işte geldiler geldiler. Aha da geldiler.
Havin, sen ne arıyorsun burada?
Hiç. Belki bir yardımım dokunur diye geldim.
Havincim, tim sivillere göre bir yer değil. Anladın mı?
Keşke bıraksaydım da seni gebertselerdi.
Hı.
Sen gelsene benimle.
Ya benim kendi şahsi kanaatim var ya, orada acayip kıyamet kopacak ha. <laughs>
Kıyamet sen dönünce kopacak esas.
Ne oldu Havin? Ne var?
Hani elinden geleni ardına koma demiştin ya.
Hah.
Al işte.
Aa!
Hayatımı mahvettin lan. Boğacağım seni. Boğacağım.
Havin!
Ee, yeter lan!
Havin!
Ulan!
Naza! Naza! Gel buraya. Sen de gel. Ne bu kavganın sebebi ha?
Sence ne?
Havin, ne yapıyorsun sen? Ha?
Asker, ben time girmek istiyorum.
Havin, bunu unut tamam mı? Tim sana göre değil. Annen iyileşince sen onu da al köyüne dön tamam mı? Anlaşıldı mı? Naza, unut bunu. Tim sana göre değil. Değil. Tim sana göre değil. Köyüne dön. Dön!
Göreceksin asker. Bu lafını yedireceğim sana. Time gireceğim. Sungur olacağım. Hem de en iyisinden. Göreceksin asker. O zaman bu sözlerinden utanacaksın.